Herkese merhaba arkadaşlar ve bu sizlerle Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve e, sonda lan sonda bir depo yapmıştık arkadaşlar. Depomuzda zaten orada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi e, bakın size bir şey göstereceğim. Bugün arkadaşlar yeni mikrofonum ve yeni kulaklığımla video çekiyorum arkadaşlar ve inşallah e, bunlara da bir şey olmaz. Yani bunlarla devam edelim ederim arkadaşlar. Tamam. Bakın arkadaşlar şöyle bir yerde kalmıştık ve size skinimi göstereyim. Nasıl? Arkadaşlar ben bu skin'i bayağı önceden yapmıştım. Bakın gerçekten söylüyorum, bayağı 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 önceden yapmıştım. Yüklenmemişti arkadaşlar. Yani yüklenmemişti. Bu yüzden de arkadaşlar ne bileyim bu skin gelmemişti. Ben de hiç kurcalamamıştım. Ve bugün arkadaşlar bir dedim ki abi ya hadi arkadaşlar video falan istiyor. Bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar girdim videoya. Ne görsem iyi skinim var işte. Hem de bu skin. Çok sevdiğim bir skin arkadaşlar. Hem de ben kendim seçmiştim. Gerçekten vallahi de billahi de inanmayan var. İnanmasın arkadaşlar. Gerçekten böyle bir skin'i önceden bayağı bir önceden yapmıştım arkadaşlar. Neyse. Artık inanmayanlar da olursa inanmasın. Yani gerekmiyor. Bakın arkadaşlar şöyle e, bunlardan öldürecektik. Ve evimizi tablo döşemeyi düşünüyorum. Ama hala değil yani e, döşeyeriz. Arkadaşlar ben suyla lavı katış, e, karıştırdım arkadaşlar. Ama obsidyen olmadı. Neden olmadığını hiç bilmiyorum. İsterseniz şuraya gelir. Şöyle bir şey deneriz. Bakın arkadaşlar. Game mode bir diyelim. Ee, şöyle <clears throat> bakalım şimdi olacak mı? Vallahi gerçekten şimdi olursa yani aa, burada zaten varmış. O zaman böyle yapayım. Game mode, game mode sıfır. Bakın arkadaşlar. Şöyle şuradan akıtıyorum. Bir tane oluyor. Neden yani onu anlayamıyorum ben. Yani bir tane ne işimize yarayacak ki bizim, değil mi? O zaman şöyle bir şey de yapmayı düşünüyorum. Şöyle şöyle yapıp ilk önce bunu şuradan alayım da. Hadi hadi al oğlum al oğlum. Bayağı çabuk alıyor arkadaşlar bu diamond. Bayağı kitap falan bulmak istiyorum da. Kitapları bulup arkadaşlar. Bu diamondlara şey e, ne yapacaktık? Bir dakika. Bakın arkadaşlar şuradan akıtıyorum şimdi. Şuradan da su alıyorum. Şuradan da su akıtıyorum arkadaşlar. Akıttığım yerden tam oradan su akıtıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir düzenek alınıyor. Ama ama arkadaşlar e, obsidyen alınmıyor. Bakın arkadaşlar obsidyen yok.
Aslında bayağı bir obsidyen olmalıydı. Çünkü biz buraları yani talan ettik böyle söyleyeyim. Hatta bunu kıralım ilk önce. Bakın arkadaşlar kırıyorum. Bakın şuradan da çıkarsa çıkar bir tane obsidyen falan çıkar arkadaşlar. Ama başka da bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ve ben de Nether'a nasıl gideceğimi düşünüyorum. Düşünüyorum ama hala bulamıyorum. Ama buldum arkadaşlar şimdi. Game moda gireceğim. Çok üzgünüm. Ma. Game mode bir. Ee, arkadaşlar çünkü siz de gördünüz arkadaşlar. Zaten siz de gördünüz. O zaman şöyle şuraya, yani zaten burada game mode'da yapılar yapılacaktı da çok da yapılmayacaktı. Şöyle hop şöyle bunu alalım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Bir aklımda bir tasarım var da o yüzden şuraya yaptım arkadaşlar. Yani anlamışsınızdır zaten. üç, dört. Çok mu oldu şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Oo, az mı oldu la? Dur dur. Şöyle yaparsak. Şöyle mi? Bir e, çakmak. Çakmak yapalım. Yapalım derken zaten burada var. Ee, bu arada bir şeyden de vazgeçtim gördüğünüz gibi. O zaman şuradan şöyle kıracağım arkadaşlar. Şuradan şöyle de şuraya yaparacağım arkadaşlar. Şunu şuraya koyacağım. Tamam. Kırıl, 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 kırıl ve kırıl, kırıl, kırıl. Tamam arkadaşlar. Şimdi şuradan e, başlarsam bir, bir, iki, üç, dört. Tamam, şimdi olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört arkadaşlar ve bakın şimdi Nether portalımız açılıyor. Şimdi aklımda da şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle şöyle. Bakın. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle şuna bir dakika. Zombi falan girecek de yani ne yapalım artık. Bakın arkadaşlar şimdi şurayı da bir kapatacağım da. Hop şöyle şöyle. Eve gidiyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Game mode on. Ee, Game mode sıfır diyoruz arkadaşlar. Game mode sıfır diyoruz arkadaşlar. Hmm, tamam tamam eve gidelim, bir yemek falan koyalım pişmeye. Oo, bayağı da koyun falan birikmiş ha. İyi. Bakın arkadaşlar böyle bir düzenek kurmak istedim. İçine giriyoruz ve Nether portala gidiyoruz arkadaşlar. Ve şimdi de ne yapıyoruz? Şöyle şunu koyalım. Şöyle şu, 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 şu. Sonra arkadaşlar Şunu şuraya. Şunu da şuraya, şuraya, şuraya. Bakın arkadaşlar, bayağı bir olay olacak şimdi. Lan dur. Bakın arkadaşlar. Bütün e, hala az aboneyiz ama yani bütün e, Azad Ismayilov kanalına abone olan herkes bu e, nedir portala, nedir portal açılışına hoş geldi. Ve giriyoruz. Azad Ismayilov kanalı şerefine. Şöyle girelim. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Nether portaldayız şimdi. Şuraya bir spawn point çekeceğiz. Zaten keep inventory'mizde vardı. Huh. Şimdi buraya spawn spawn lan geç spawn point attık. Tamam. Her şey yolunda ve buradan şöyle şunlardan kasmaya devam da neden kırılmadı? Hop. Geç mi kırıldı? Ne bu? Nether kuvar, kuvarsı. Kuvars bloğu yapılıyor mu bununla? Biraz geç kır, kırıyor bazılarını. Oha. Ne oldu la? Lan korktum be. Lav mı geliyor? Oha, buraya gelmez değil mi? Yok lan, nereye geliyor? Yakarım lan onu. Hadi hadi. Aslında o beni yakar da neyse. Şimdi. Hop şöyle. Arkadaşlar şimdi nereye gideceğiz? Oha lan. Nereye gidelim? İşte oha, buraya sıkışmış mı bu? O bayağı iyi olmuş. Şuraya bir inelim de şöyle şundan şöyle toplayalım. Nether kuvarsıyla ne oluyor? Unuttum lan. Gerçi hiçbir... Ha, kuvars bloğu oluyor. Oha. Güzel güzel. Hadi hadi o zaman bu nether kuvarsını bayağı bir toplamamız gerekiyor arkadaşlar bizim. Çünkü kuvars bloğu oluyor. Ben de o zaman ondan bayağı bir toplayacağım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şöyle şöyle topladık. Bundan da toplayalım. Nether bloğuyla ne oluyordu? Onun da bir şey oluyor sanırım. Bir dakika. Nether bloğu nerede? Nether taşı doğrusu. Şöyle yaparsak. Yok. Nether taşıyla başka bir şeyler yapılıyor. Yani ben onu öğrenirim arkadaşlar bir yerden. Şöyle üste doğru çıkalım ve biraz kale bulmaya gideceğiz arkadaşlar.
Şimdi o bakın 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 glowstone. Glowstone'da bulduk da oraya kalkmamız için bize ne gerekiyor? Nether taşı gerekiyor. Şöyle şuradan şuraya. Doğru mu geliyoruz? Evet, doğru geliyoruz. Evet, şuraya. Şöyle bir kıralım. Şuradan ne veriyor? Tamam, önce bir kıralım, gidip götür alırız arkadaşlar. Yerden. Şöyle şunu da aldık mı inelim. Bayağı iyi oldu arkadaşlar bizim <clears throat> Nether maceramız. Hala başlamadı ama şimdi başlayacak arkadaşlar. Şimdi ben şuradan bir yol yapmıştım da çıkma. Tamam, şurada. Tamam, şöyle bir üste çıkalım ve kule bulmaya gidelim. Dur dur dur, ölmeyelim de. Spawn point çektik yani, keep inventory falan da var da. Yani siz beni öldürmezsiniz çünkü biz arkadaşız değil mi? Şimdi ben bunu kırırsam gelir misiniz? Yok lan, sizin neyinize gerek ki? Şimdi bakın. Hmm, bir şey yapmıyorsunuz. Daha iyi, daha iyi. Size bir şey yapmayacağım. Sen, siz de sanırım bunlara... Oha. Vuracak mısın? Bak vurursan seni yakarım lan. Yok lan, vurmadı, geldi baktı gitti. Benimle oynama. Söyledim sana. Na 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 na. Neyse lan, kaptırdık kendimize. Hop şöyle. Benimle oynama. Söyledim sana. Ee, sabrımızı. Öyle miydi lan o müzik? Kim okuyordu onu? Nasıldı? Benimle oynama. Söyledim sana. Sabrımı zorlama. Kafayı yersin. <laughs> O ne lan? Kafayı yersin neydi? Kendimden kurdum arkadaşlar onu. Zaten müzikte. Böyle bir şey de vardı. Mesela ne diyordu lan? Bakkal abi, bakkal abi, ne var? Ne lan? Unun var mı? Var var. Sonra neyin var mı? Bir şeyin var mı? Var var. E ne duruyorsun? Ne yapayım? Halva yap. Tamam arkadaşlar, bayağı e, iyi müzikler onlarda. Mesela Azerbaycan'da da e, a, ana ben şahit oldum. Yani anne ben şehit, şahit oldum. Bayağı iyi bir e, müzikler Azerbaycan'da da Türkiye'de de var arkadaşlar. Ve bayağı da izleniyor, seviliyor. Da bizi oha lan oha. Bakın arkadaşlar, biz hiç şurada bu e, Nether'da Hiç şey bulmadık. Neydi lan onun ismi? Oha, biz oraya iner miyiz? İnemeyiz. Vallahi de inemeyiz. Şöyle iner miyiz? Evet evet. İndik. İndik. Oha! Oh be, ölmedik lan. Hardcore olsa şimdi ölsek gitmişti lan oyun falan. Hardcore serisini de başlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yakın zamanda değil de yani bayağı bir serilerimiz var. O serilerden sonra Hardcore serisi gelecek lan, korktum be. Uf, burası göl. Ne gölü? Lav gölü. Şöyle kıralım. Buraların... Oha! Oha oha oha! Ölme ölme lütfen. Lütfen. Abi öldük. Oha, keep inventory nerede? Ananı lan be. Keep inventory. Kill çek. Oha lan, oraya spawn point yok muydu? Abi başımıza ne geldi ya? Bir dakika lan. Arkadaşlar seri mi bitiyor? Serinin son sözleri mi bu? Arkadaşlar serinizin son sözleri mi? Sanırım seri bitiyor. Arkadaşlar seri mi bitiyor? Oha lan seri. Abi game moda mı girip arasam? Evet lan. G M mode bir arkadaşlar. Şöyle gidip bir game modda ara arayacağım. Bakın şuralarda bir yerde olabilir. İnşallah yakın bir yerde spawn olmuşum. Ya inşallah. O bakın buraları tanıyor. Buraları gördüm sanırım. Buraları gördüm sanırım. Şöyle bir düşelim. Oha lan. Seri mi bitiyor? Seri bitiyor arkadaşlar. Serinin son sözleri arkadaşlar. Abi serinin son sözleri. Gerçekten mi? Abi gerçekten mi ya? Bu kadar çabuk mu bitecek seri? Arkadaşlar yani bulamazsam düşünmem gerekiyor. Belki değil de yüzde doksan sekiz faiz seriyi bitirme ihtimalim vardır. Çünkü ben söylemiş miydim lan, ölürsem yani sizin destekleriniz oranında ya bitireceğim ya da videoya e, seriye devam edeceğim ama sanırım artık geç. Çünkü benim tarafta hiçbir at dahi başka bir şey de yoktu arkadaşlar ve çok üzgün olaraktan seriyi Oha lan. Atlar ölüyor. Neden ki? Oha oğlum, neden öldü atlar? Lan bir sık be. Arkadaşlar neden öldü ki atlar? Neyse be, bizim, bizim yuvamız yuvamız. Aa bak bak bak, biz dağın üstündeydik. Biz dağın üstündeydik. Bak bak, şuralarda bir yerdeydik. Şuralarda bir yerde. Arkadaşlar biz dağın üstündeydik. Bunu unutmayalım. Bunu unutmadan arayalım. Her yeri arayalım. Zaten dağın üstündeydik. Şu dağda değildik. Değiliz. Şöyle bir yerlersem. Şurada dağ yok. Şurada. Şurada var mı? Oo bakın burası, burası olma ihtimali var mı? Bak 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 bak. Şöyle gelirsek. Yok. Oha, bende böyle bir şey yoktu. Abi bu kadar çabuk bitmesin bu seri be. Çok seviyordum seriyi. Vallahi Allah'ım ben ne diyeyim artık arkadaşlar, seri bitiyor. Ee, yani bu bölümü bitiyor. Sual nida koyacağım. Bakalım siz, sizin destekleriniz oran arkadaşlar ben bu seriye devam edeceğim arkadaşlar. O zaman videoyu da team'e set sıfır diyerekten bitirelim de ben hiç sevinmedim böyle bir şeyin olmasını ve o zaman videoyu da böyle bitirelim arkadaşlar. Ya ben videonun ismini biliyor musunuz ne koyacaktım? Nedir açılışı falan filan, nedir falan, nedir ait bir şey koyacaktım ya yeni skin koyacaktım, yani bir şey koyacaktım da hiç istemezdim ismini e, seri bitiyor koymak. Tamam arkadaşlar, dediğim gibi videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ee, ay, e, arkadaşlar sizin destekleriniz oranı ben bu videoyu ben bu e, nasıl diyeyim lan, sizin istekleriniz oranı arkadaşlar ben bu seriyi devam ettireceğim. Yok baktım ki yani izlemek istemiyorlar. Yani ben de bitireceğim ve bir tane enteresan bir şey göstermek istiyorum ben arkadaşlar size. Ee, şöyle bir dakika arkadaşlar şimdi. Şimdi arkadaşlar e, bal kabağı kafası gerekiyor. Bal kabağı. Arkadaşlar seri bitmesin ya. Hiç istemiyorum vallahi arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten hiçbir şekilde serinin bitmesini e, yani şey değilim. İşte bu ya seri bitiyor falan filan değil. Bir ki bilenleriniz vardır tabii ki de vardır arkadaşlar ve bu bizim golemimiz olabilirdi arkadaşlar. Bu bizim golemimiz olabilirdi.
Bu bizim golemimizdi arkadaşlar. Olabilirdin lan. Golem, golem ol lan. Golem ol. Golem ol lan. Golem ol lan. Bana bak. Bana şekil yapma. Bak bana, bana şekil yapma. Seni yakarım lan. O demir veriyor. Neyse ya. Arkadaşlar tamam. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın ve videoya da like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Bana destek için bir yirmi otuz like gelirse arkadaşlar ben bu seriye devam edeceğim. Takipte kalın. Oyunsuz kalmayın arkadaşlar.